Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan, ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan, asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik, deli dedik. İhtilale kıyam etmeli, kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli, yani evet evet dedik. Çalıştık fitnenin, çalıştık fitnenin intibakı. Bir devrin resmi anlayışı Sultan Abdülhamid'e daha çok hasımlarının, yeminli düşmanlarının ve azılı rakiplerinin penceresinden bakmıştır. Öyle ki ders kitaplarında adı Kızıl Sultan olarak dahi geçirebilmiştir. Uzun yıllar Sultan Abdülhamid'e hakaret etmek, onun mirasını yok saymak, Cumhuriyete bağlılıkla adeta özdeş hale getirilmiştir. Sultanın hakkını teslim edecek birkaç tespit bile bunların gözünde sizi Cumhuriyet düşmanı yapmaya yeter de artar bile. Hiç kimsenin bu kalıpların dışına çıkmasına da tahammül edilmemiştir. 33 yıllık hükümranlığı boyunca ayağına bastıklarının iftira ve yalanları üzerinden ona bühtan edenlerin devri artık kapanmıştır. Tarihi hakikatleri kabul etmek yerine onu kendi ideolojisine göre yeniden yazma teşebbüsleri artık başarısızlığa uğramıştır. Sultana yönelik bu bağnaz bakış açısının marjinal bir kesimde halen hüküm sürdüğünü görüyoruz. Birileri ısrarla bu ülkenin tarihini 1923'ten başlatmaya çalışıyor. Birileri inatla bizi köklerimizden, kadim değerlerimizden koparmaya gayret ediyor.
Abdülhamit Han gittiği zaman Osmanlı'nın nasıl bittiğini görmek için cenazesine bakmak yeterli. Abdülhamit Han'ın cenaze namazını bir mason kıldırdı Musa Kazım Efendi. İlk mason Şeyhülislam'dır. Bundan sonra ilk defa Şeyhülislamlık makamına mason geldi. Şunu yazabilirsiniz, bundan sonra verilen fetvalara güven olmaz. Bu çok önemlidir. Çünkü Osmanlı Devleti'nin varlığı, yaşaması, ehl-i sünnetin ve İslam'ın yaşaması doğru bir şekilde devamıdır. İlk defa bir masonu getiriyorlar. Kim getiriyor? İttihatçılar. Nereye? Şeyhülislamlığa. Artık Osmanlı'nın birinci vazifesi olan ehl-i sünneti koruma vazifesi ortadan kalktı.
Artık Osmanlı'nın birinci vazifesi olan ehli sünneti koruma vazifesi ortadan kalktı. Onun için ben Osmanlı'nın yıkılışını 1909 olarak görüyorum.
Dışına çıkmasına da tahammül edilmemiştir. 33 yıllık hükümranlığı boyunca ayağına bastıklarının iftira ve yalanları üzerinden ona bühtan edenlerin devri artık kapanmıştır. Tarihi hakikatleri kabul etmek yerine onu kendi ideolojisine göre yeniden yazma teşebbüsleri artık başarısızlığa uğramıştır. Sultana yönelik bu bağnaz bakış açısının marjinal bir kesimde halen hüküm sürdüğünü görüyoruz. Birileri ısrarla bu ülkenin tarihini 1923'ten başlatmaya çalışıyor. Birileri inatla bizi köklerimizden, kadim değerlerimizden koparmaya gayret ediyor. İçinde ana muhalefet partisinin başındaki zatın da olduğu bir çevre, Cumhuriyete bağlılık kriteri olarak halen ecdat düşmanlığını esas alıyor. Bunlara göre Türkiye Cumhuriyeti köksüz, tarihsiz, nevzuhur bir devlettir. Yine bunların nazarında Osmanlı padişahları da lüks, şatafat, israf ve sefahat içinde yaşayan müsrif, basiretsiz şahsiyetlerdir. İşte bu şekilde ülkemiz yıllarca kimi batılı ve batılı zihniyetli kişilerin tamamen yanlış, yalan ve hatta husumet ürünü anlatımlarını kendi tarihimiz olarak gören bir zihniyetin pençesinde kıvranmıştır. Maalesef Abdülhamid'e hakaret etmekte pek mahir olanlar onun eğitim, öğretim, teknik, bilim, sanayi, sanat, kültür, diplomasi gibi alanlardaki reform mirasını sürdürmekte aynı başarıyı gösteremedi. İlber Ortaylı hocamızın ifadesiyle dünyanın son hükümdarı, son evrensel imparatoru olarak kendi dönemine damgasını vurmuş olan Sultan Abdülhamid ne yazık ki ülkemizde uzun yıllar görmezden gelinmiş, ihmal edilmiş, hatta karalanmaya çalışılmıştır. Sultan II. Abdülhamid, Türk düşünce hayatını esir alan katı ideolojik kutuplaşmanın en büyük kurbanlarından biridir.
Üstüne yapılan onca tartışmaya rağmen hayatı, mirası, karakteri, eserleri, Cumhuriyet dönemine olan etkisi en az bilinen hükümdar hiç şüphesiz Sultan Abdülhamit Han'dır. Merhum Abdülhamit Han'ın da şikayetçi olduğu, çok önemli bu, kahtı rical sorununu çözdüğümüz gün ona layık olduğumuz gün olacaktır. Bu her zaman bizim sıkıntımız. Bunu aşmamız lazım. Sultan II. Abdülhamid'e ve mirasına tarafsız, ön yargısız ve ahlaklı bir şekilde yaklaşabilenler için ortada gerçekten göz kamaştırıcı bir hazine vardır. Değerli kardeşlerim, tarih bir milletin sadece mazisi değil, istikbalinin de pusulasıdır. Tarih aynı zamanda bir milletin hafızasıdır. Geçmişinde bağı kopan bir topluluğun millet olarak varlığını sürdürmesi de imkansızdır. Geçmişleri birkaç yüzyıl olan veya birkaç yüzyılı aşmayan ülkelerin ve toplumların kendilerine görkemli bir tarih inşa etme gayretlerinin sebebi işte budur. Biz ise zaten var olan binlerce yıllık geçmişimize sahip çıkmıyoruz. Bilhassa bu topraklardaki 1000 yıllık varlığımızın hiçbir dönemini yok sayamaz, görmezden gelemeyiz. Biz birileri gibi tarihimize yüz çevirenlerden olamayız. Biz tarihimize seçici bir anlayışla yaklaşanlardan da olamayız. Tarihe seçici bakmak, hele hele belli dönemleri ideolojinin o dar kalıplarına hapsetmek, kişinin kendisine ve milletine yapabileceği en büyük ihanettir. Şüphesiz tüm milletlerin tarihlerinde şanlı zaferler yanında hezimetler, yıkımlar, kan ve gözyaşıyla yoğrulmuş dönemler, hadiseler de vardır. Çünkü bir milleti var kılan, ona hafıza ve karakter kazandıran olayların bütünüdür. Bizler hiçbir ayrım yapmadan tarihimizle iftihar ediyor, gurur duyuyoruz. Ve bu tarih her milletin yazdığı veya yazabileceği tarih değildir. Hamdolsun ki böyle bir tarihe sahibiz.
Şu külliye, şu saray Sultan Abdülhamid'in bir eseri. Ve düşünebiliyor musunuz? Bu eserin içerisinde Abdülhamid'in hal fermanı yazılıyor. Bu eser onun ve bu eserde mabeyinde hal fermanı yazılıyor. Böyle bir ihanet olabilir mi ya? İşte bu ülkede bizim tarihimizin içerisinde böyleleri de geldi, geçti. Ama biz onları artık tanıyoruz, biliyoruz. Artık onları kimse anmıyor. Ama şimdi Sultan Abdülhamid hamdolsun evet bu mekanda anılıyor. Ve bundan sonra da Allah'ın izniyle anılmaya devam edecek. Ve tabii bir de yine bu sıralar özellikle bu konuda TRT'ye tabii çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten o dizisiyle şu anda sadece ülkemizde değil, yani Payitaht dizisi artık dünyanın değişik ülkelerinde ve TRT Genel Müdürümüz de buradaysa hemen bunların dublajlarını da yapmak suretiyle biz payitahtı Körfez'e, Avrupa'ya, değişik yerlere süratle ihraç etmemiz lazım. Türkiye Cumhuriyeti tıpkı daha önceki devletlerimizin birbirlerinin devamı olduğu gibi Osmanlı'nın devamıdır. Elbette sınırlar değişmiştir. Yönetim biçimleri değişmiştir. Yönetime esas belgeler değişmiştir. Ama öz aynıdır. Ruh aynıdır. Hatta kurumların pek çoğu aynıdır. Bu bakımdan Sultan Abdülhamid'i de devletimizin son 150 yılına damgasını vuran en önemli, en vizyoner, en stratejik zihne sahip şahsiyetlerden biri olarak görüyoruz. Sultanın ufkunun, hayallerinin ve projelerinin Yıldız Sarayı'nın duvarlarının çok ötesinde olduğunu artık hepimiz de gayet iyi biliyoruz. Eşek ölür, kalır semeri, insan ölür, kalır eseri. İşte buyurun, eser ortada.
Dönemin müstekbirlerinin hasta adam olarak ilan ettikleri Osmanlı'yı diri diri gömme niyetlerine karşı Abdülhamit Han'ın nice ince ittifaklarla örülü mücadelesi gerçekten takdire şayandır. Bunun içindir ki aleyhindeki onca kampanyaya rağmen milletimizin derin hafızasında Sultan Abdülhamit hep Ulu Hakan olarak tanınmıştır. Türk milleti onu hasta değiliz, yatağından taşan bir nehre benziyoruz. Yapmamız gereken nehrin dağılmış kollarını tekrar yatağında toplamaktır. Bizi zinde tutacak yegane kuvvet İslamiyettir tespitiyle hatırlıyor. Durum bu. Bu millet onu, burası çok önemli, hele hele bu dönemde, tam bu dönemde ben bir karış dahi olsa vatan toprağını satmam, zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim de bu toprakları ancak aldığı fiyata verir. Bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir. Tespitiyle ve restiyle atıyor. Değerli dostlar, her biri kendi alanların zirvesi isimler olan hocalarımız sağ olsunlar konuşmalarıyla ufkumuzu açtılar. Diplomasiden Kudüs meselesine, sanattan ulaşım ve haberleşme alanındaki gelişmelere, Sultanın kişisel özelliklerinden sürgün yıllarına kadar 2. Abdülhamid'in hayatının farklı dönemlerine ışık tuttular. Hocalarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Taht-ı Osmani'de 33 yıl boyunca hükümdarlık yapmış, Devlet-i Ali'nin en zor, en sancılı yıllarına şahitlik etmiş Sultan Abdülhamid gibi abidevi bir şahsiyetin hayatını birkaç sunuma, fotoğrafa veya hatırata sığdırmamız elbette mümkün değildir.
Burada hocalarımız tarafından dile getirilen her husus ayrıca incelenmeyi, kapsamlı bir şekilde ele alınmayı ziyadesiyle hak ediyor. Bu anma merasiminin inşallah önümüzdeki süreçte derinlikli, kapsamlı ve objektif çalışmalara, seminer ve sempozyumlara ilham kaynağı olacağına inanıyorum. Zira şu gerçekle hepimiz çoğu zaman içimiz acıyarak da olsa yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Ulu Hakan Sultan Abdülhamit Han'ı bir kez daha rahmetle, minnetle, tazimle yad ediyorum. Rabbim ruhunu şad, mekanını cennet eylesin. Yüce Mevlam onu cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Bu düşüncelerle vefatının 100. yıl dönümünde bir kez daha Sultan II. Abdülhamid'e Yüce Mevla'dan rahmet ve mağfiret diliyorum. Tüm ecdadına, torunlarına, hepsine bu noktada bu güzel anlamlı geceye de iştirakleri sebebiyle sabırlar temenni ediyorum. Onun şahsında ülkemiz ve milletimiz için çile çekmiş, ömür tüketmiş herkesi rahmetle minnetle yad ediyorum.